Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bibereketi hatmil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatın ve bütün mevcudatın yegane halıkı olan Rabbimiz, şu anda kapına geldik, yüce divanına durduk, bütün kötülükleri bir tarafa bıraktık, tevbe ettik. Bizleri yüce huzurundan boş geri çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle. Sen bizim Mevlamızsın. Zalimlere karşı bize yardım eyle. Şu mübarek gün ve geceler hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara ve bizlere nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, Kudüs'teki ve yeryüzündeki bütün mazlum kardeşlerimizin acısını yüreğimizde hissettir. Allah'ım, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı ve İslam beldelerini işgale yeltenenlere fırsat verme. Müslüman kardeşlerimize içinde bulundukları zor durumdan bir an evvel kurtulmaları için yardım eyle. Mücadele eden herkesi yeryüzündeki ebabillerin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Selahaddin Eyyubilerini gönder. Selahaddin Eyyubilerini gönder. Evlerinden, yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan mazlum bütün Müslümanlara kurtuluşlar nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz hatmi şerifi ve mukabeleleri kabul eyle. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi.
Hazreti Adem aleyhisselamdan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediyeledik, ulaştır ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessirin ve muhaddisin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bu hatmi okuyanların, dinleyenlerin, mukabeleye iştirak edenlerin günahlarını affeyle, makamlarını cennet eyle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Cümlemizin ölmüşlerine rahmet, geride kalanlarına sıhhat ve afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Şu mübarek günlerde toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha okuyacak kimselere kalmamış Müslüman kardeşlerimizin de taksiratlarını affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, öbür alemde cennet ve cehennem fırkaları ayrılacağı zaman bizleri cennet fırkasına dahil eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in yolundan bizleri ayırma ya Rabbi. Onun ahkamını yaşayıp tatbik edenlerden eyle ya Rabbi. Kıyamete kadar baki kalacağını vaat ettiğin dini mübin İslam'ı ülkemizde payidar eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, namazı niyazı bırakan, içki ve kumarla evinin yolunu unutan, çeşit çeşit fenalıklara koyulan Müslüman kardeşlerimize de hidayetler nasip eyle ya Rabbi. Çocuklarımızı edepli, ahlaklı, faziletli, annesine babasına, hocasına saygı gösteren, Allah'ına peygamberine hürmet ve tazim edenlerden eyle ya Rabbi. Namazına, niyazına, ibadet-ü taatına devam edenlerden eyle. Her türlü afetlerden, musibetlerden, hastalıklardan, tehlikelerden, zarar ve ziyanlardan bizleri himaye eyle ya Rabbi. Hasreten günah hastalıklarından, haramlardan, ahlaksızlıklardan, yalandan, gıybetten, riyadan, hasetten ve kibirden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Kabul olunmayacak dua ile sana el kaldırmaktan, insanlığa ve İslam'a faydalı olmayan bilgiden, bir Müslümana hiç yakışmayan acizlikten, tembellikten, cimrilikten sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü ve son nefesimizde nasip olması için buyurun bir kelime-i şehadet ile. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bu kelimeyi söyleyerek ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, biz sana yalvarmasını bilmiyor ve beceremiyoruz. Sana yalvarmasını bilenler ve becerenler hürmetine dualarımızı kabul eyle Rabbi. Amin diyen biz kullarını iki cihanda aziz eyle. Cennetinle, cemalinle bizleri şereflendir ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.